Merhaba herkese haftalar. Logo günlük grafik. Eskiden tabii günü vardı. O günde yayınlıyordum ama BIST 100 dışına çıktığından beri biliyorsunuz üyeleri özel sadece. Ama bugün herkese açık yayınlarım logoyu. Şimdi logoda bölünme onaylandı. Yanlış bilmiyorsam, hafızam yanıltmıyorsa Perşembe günü çıkan Perşembeydi diye hatırlıyorum SPK bülteni de ben logoyu gördüm. En sonunda yani bu da bir acayip şimdi. Hektaş kar dağıtacağım dedi, bölüneceğim dedi. Ya 6 ay logo 6 ay, yani bu çok uzun sürüyor hakikaten. 6 ay olmadı herhalde ama bayağı bu bir sürede geçti. En azından şuradan beri bakın. Neredeydi o? Mart'ta mıydı acaba? Şuralarda mıydı? Tabii Mart'taydı. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 4 ay olmuş. Hektaş'ta da böyle oldu. Şimdi Kervan muhtemelen izin alacak. O da 4 ay 5 ay sürer artık herhalde. En sonunda yani dediğim gibi onaylandı. Şöyle bir düşen trendi var. Yani biraz sürünüyor trende. Şu an bir kafa attığını görüyoruz trende. Bu trend 20 günle aynı yerde gidiyor. Bakın 148 lira. Yani 148 liranın üstünü yeni haftada aramak lazım logoda. 148'in üstünde bir hareket görürsek bir 156 hemen gündeme gelir. 50 gün. Yani orada gözler bakar oraya. 156.6, 157 diyelim. 147'nin üstünde kırılıyor mu kırılmıyor mu? Önemli olur. Bu süzülme devam ederse tabii yeni dip yapıldı. Orası kötü. Yani kırmızı düşen trend. Bakın bir dip düzeltme, ikinci dip düzeltme. Yani şimdi grafiğin devamı. Üçüncü dibe giderse iş 128 lira. Hemen oraya bakmak doğru bir yöntem olur diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir maviyi de koyalım oraya. 200 gün ortalamasıyla sol taraftan alabileceğimiz dip aynı yer. Eğer süzülme devam ederse, yani şuradan bahsediyorum. Ve 200 gün ortalaması gördüğünüz gibi aynı seviye 128'de bir destek bulması beklenebilir. <clears throat> Şimdi 128'de destek buluyorsa uzun vadeciler için sorun yok. Çünkü yani uzun vadede görüyorsunuz şu 200 gün ortalamasının altına çok, yani şurada bir Mart ayında çok hafif bir giriş var ama biliyorsunuz o pandemi haberleriyle olan bir şey. Şubat 2019'da çıktığından beri 200 günün üstüne boğa piyasası majör manada söylüyorum bunu. Tamamen majör anlamda devam ediyor burada. O yüzden 200 gün uzun vadeciler için yani 128 lira önemli bir alan. 128 liranın altına girerse belki orada biraz daha dikkat etmek lazım. Şöyle tekrar göstereyim. Yani biraz önce logaritmikti. Şuradan bahsediyorum. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Yani yeni tepe tabii bu tırmanış devam edecekse yine 156'nın kırılımından sonra 167, üstünde 180 civarları ve 196'da en yüksek tepesi logonun 196'nın, yani grafikte en yüksek tepenin geçilmesi gerekiyor. O zaman diyoruz ki boğa piyasası kısa vadede devam eder diye düşünürüz. Mutlaka kontrol edilmesi gereken en yukarıdaki direnç de burası. Hacimler yani biraz kötü diyebiliriz. Yani ortalamanın 20 günlük ortalamasının altında çok şu an için alıcı yok. Son gün biraz satış baskısı gelmiş. Yani kapatsaymış iyi olurmuş açıkçası. 154'ü bir kapatsaymış 153-152 civarlarında iyi bir moral olurmuş diye düşünüyorum ama biraz satış baskısı ve bir ters çekiç mi bu, kuyruklu yıldız mı? Kuyruklu yıldız. Bir kuyruklu yıldız yapıştırmış buraya. Bir anlam yüklemek gerekir mi derseniz, yani öyle çok ciddi bir kısa vade trend olmadığı için çok da bir anlam yüklemek gerekmez. Ama yani tabii satıcı geldiğinde burada yine farkında olmak lazım. O yüzden yeni haftada en kısa vadeciler için 137-138 civarları, sabırlı arkadaşlar için de 128 aşağıda önemli iki seviye. Herkese iyi haftalar.